Karadeniz Halı Yıkama. Halı temizlemede alanında en son teknolojik yeniliklere sahip firma. Sektörün en iyi bilgisayar programlı halı yıkama ve toz alma makinesi, özel kurutma odası ile halı, perde, battaniye ve yorgan yıkama gibi birçok ayrıcalıklı hizmeti siz değerli müşterilerine sunuyor. Kısa süre içinde teslim alınan halılarınız etiketleme, ölçüm, leke kontrol ve kayıt işlemi yapılarak türlerine göre ayrılıp toz alma ünitesine gönderilir. Dakikada 15.000 titreşime sahip otomatik konveyörlü toz alma makinesinde halılarınızın tozu en ince detayına kadar arındırılır. Halılarınızda bulunan tozların yüksek emiş gücüne sahip bu titreşimli sistemde vakumlanması halı temizliğinin en önemli aşamalarından biridir. Bu teknolojik sistem halıların herhangi bir zarar görmeden temizliğini sağlayan önemli bir ayırıcı etkendir. Firma bünyesindeki teknolojik cihazlardan biri olan 15 fırçaya sahip halı yıkama makinesi tüm zerrelerine kadar halılarınızın kirlerden arınmasını sağlamaktadır. Kaliteli bir temizlik için kaliteli şampuanlar kullanılan halı temizliğinde bu makine aracılığı ile halıların alt yıkaması dahil olmak üzere derinlemesine temizlik sağlanabilmektedir. Aynı zamanda durulama ve vakum sistemine sahip olan cihaz halılarınızı 3 farklı aşamada temizlemektedir. Herhangi bir şekilde deterjan kalmaması için profesyonel bir durulama ve vakumlama sistemine sahiptir. Üstün teknolojiye sahip bu temizlik aşamasından sonra halılarınız 1400 devirli sıkma makinesi ile %95 oranında suyu sıkılmış hale getirilir. Sıkma işlemi biten halılar halı kurutma odasında tamamen kapalı ortamda hava şartları ne olursa olsun 12 saatte tam olarak kurutulur. Bu sistemin önemli bir özelliği ise bir taraftan sıcak rüzgar etkisiyle halıyı kuruturken bir taraftan da nemin emilmesidir. Bu profesyonel sistemde nemin tüketilmesinin ardından sistem otomatik olarak durur. Ayrıca halılarınızın rüzgarlanması için açık bir havalandırma odamız mevcuttur. Tamamen kurutulan halılar son kontrolleri yapılıp hava alma işleminden sonra paketlenerek teslime hazır hale gelir.
Teknolojik yeniliklerle kalite seviyesini yükselten ve daima sizlere en iyi hizmeti sunmayı hedefleyen Karadeniz Halı Yıkama Fabrikası, halılarınızın renklerini soldurmadan, desenlerini bozmadan, el ve ayak değmeden güvenli bir şekilde temizleyip ambalajlı olarak siz değerli müşterilerine teslim ediyor. Ayrıcalıklı temizlik için 0462 351 39 00 numaralı telefondan bize ulaşın. Karadeniz Halı Yıkama. Temizlik saygı işidir. www.karadenizhalıyıkamatrabzon.com.